Telefonunu yenilemenin çözümü artık çok kolay, hem de on iki ay taksitle. Nasıl mı? Tabii ki GetMobile'le. GetMobile'in sunduğu fırsatlar on iki taksitle de sınırlı değil. altı taksite kadar sıfır vade farkı, peşin ödemelerde ekstra yüzde beş indirim, tüm yenilenmiş telefonlarda on iki ay garanti. Yani hem uygun fiyata son model bir telefon sahibi olabilirsiniz hem de GetMobile garantisiyle güvenle kullanabilirsiniz. Üstelik elinizdeki eski telefonu GetMobile'e üç adımda kolayca satabilirsiniz. Telefonuna en iyi fiyat teklifini al, kapından teslim et ya da kargola, ödemen anında cebine gelsin. Detaylar için açıklamadaki linke tıkla, GetMobile'de fırsatları yakala.
Burası Sami Yen'e hoş geldiniz. Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Sinan Yılmaz ve Kerem Övet'le beraberiz. Galatasaray'da keyifler yerinde, beş birlik galibiyetle dönüyor Kayseri'den Sarı Kırmızılılar ve ikinci Fenerbahçe arasındaki puan farkında sekize çıkardı. Maçı tabii ki burada değerlendireceğiz ama öncesinde benim çok merak ettiğim bir konu var. <laughs> Bunu ben de yeni öğrendim. Çok da korkuyorum açıkçası. Sinan Yılmaz rüyasında Kerem Övet'i görmüş ve bunu anlatmak istiyor. İnşallah artı on sekiz ifadesi koymayız programın ilerleyen bölümlerine.
Katıl üyelerine özel de yapmak zorunda kalabiliriz.
<laughs> Aynen.
Ya bizde ne çıkar? Artı on sekizlik bir şey çıkar mı ya? Sal-, sal-, salak saçma bir hikaye çıkacak şimdi.
Ama sabahın köründe gelip ben seni rüyamda gördüm. Çok da enteresan bir rüyaydı deyince insan bir irkiliyor tabii.
Ya biz şimdi dün buraya birde, bir buçukta geldik ya.
Evet.
Maç önü, maç devre arası canlı yayın, maç sonu canlı yayın.
Hı.
Bir de üzerine ben ilk rantı çektim ya. On buçukta eve gittim.
Hı hı.
On buçukta eve gittim. Zaten Kumsal'ın tam uyuma vakti. Dedim gel uyuyalım. Şimdi daha da benim kanalda da bir de büyüteçi yapacağım falan. Dedim kaldırma, sabah uyanırım çekerim dedim, tamam mı? Kumsal'ı zaten Kumsal'ı ne zaman uyutmaya çalışsam ben uyuyorum. Kumsal uyumuyor. <laughs> Abi Kumsal'ı uyutmaya çalışırken uyudum işte ben. Saat dörtte gördüğüm rüya, gece dörtte uyandım. Gördüğüm rüya şu. Lüleburgaz'a gelmiş Galatasaray. O da nereden aklıma geldi? Mertens ben şeyde hani gol sevincinde böyle yapıyor ya. Çok hoşuma gitti, böyle futbolcu hep kardeşlerini onore ediyor falan. Rüyamda Burgaz'da şeye stadın en önüne gidiyorum. Mertens de oradan oyundan çıkıyor. Kralsın Mertens falan diye bağırıyorum. Siz de yanımdasınız. Üç, şey, <laughs> üçümüz.
Ha ben de varım.
Ha, sen de varsın.
Tabii kazanıyor Galatasaray ama böyle Türkiye Kupası gibi şey bir maç. Tırt bir maç yani.
Hı hı.
Kazanıyor, dönüş yolundayız. Birlikte Ankara'ya gittik ya, herhalde o da biraz şey oldu.
Ha.
Dönüş yolundayız. O arada Dinamo Kiev'le biz iki iki berabere kalmışız. Bu maçtan önce yani. Burgaz'daki maçtan önce. iki iki berabere kalmışız. Kerem Uyuzu diyor ki, adam negatif rüyamda bile kabus.
<laughs> Elendik.
<laughs> Diyor ki <laughs> diyor ki Ajax'a diyor haftaya yenilince diyor ilk yirmi dörde de giremiyoruz diyor.
<laughs>
<laughs> Ulan <laughs> aynen.
Tam Kerem Övet'ten beklenen şey ya.
Ulan diyorum ki bak dikkatli baktın mı öyle şey olur mu diyorum. Başlarım diyorum U E F A'nın lig statüsüne diyorum. Orada tabii başlarım demiyorum. Trakyalı içime
Aynen.
Aa, farklı bir şekilde yani.
de girdiği için Zaten kutsal topraklardayız. Avrupa Ligi'ne bir saydırıyorum şeyde falan. O ara uyandım saat dört işte. Dedim ki ya Kerem Allah kahretsin seni kardeşim.
Bu nereden girmiş senin beynine söyleyeyim. Geçen haftalarda hatırlıyor musun bilmiyorum. on beş puan da ilk sekize yetmeyebilir demiştim ben.
<laughs> Evet o.
Sen orada bir şok yaşamıştın.
<laughs>
Arkadaşlar bizim bir WhatsApp grubumuz var.
Soğuk su dökülmüş gibi.
Ee, editör arkadaşımız Ataberk'in de oldu. dört kişilik bir WhatsApp grubu bu. Malmö maçı bitti, yayınlar yapıldı. Eve gittik, gruba gelen mesaj. on beş puan ilk sekize yetmez. Hatta on altı bile yetmeyebilir. on altıda bile yüzde doksan ilk sekiz ihtimali düşüyor falan diye Kerem Övet'ten mesaj geldi yani. Böyle bir WhatsApp grubu. Negatif basıyor sürekli
Evet.
Adamın kabuslara girmişim işte.
oradan düşünün. <laughs> Aynen.
<laughs>
Galatasaray on beş puanla ilk dörde girer.
Ya ilk yir, ilk yirmi dörde giremiyoruz oğlum.
İlk dörde bak.
Yani öyle bir negatiflik. Yani Avrupa'dan eleniyoruz.
<laughs> Matematiksel olasılığı olsa onun kesin o ihtimal üzerinden yorum yapar yani. Allah'tan matematiksel olarak garantiledi Galatasaray da öyle bir ihtimal yok.
Bak abicim Galatasaray budur. Bak bugün bile sekizde kapanır, on sekizde şeyiyle girmek gerekiyor yani yayına. Hani hikaye budur Galatasaray'da.
Benim öyle bir durumum yok. Ben şampiyon diyorum mesela.
Şımarıklığa yer yok. Aha, al işte.
<clears throat> Hatta size onu soracaktım. Galatasaray şampiyon cümlesinden kaç harf siliyorsunuz diye.
Aa, güzel soru. Bunu hazırlanmış da gelmiş.
E tabi bu şu an aklıma gelen bir şey değil.
Evet zor.
Hazırlandım.
<laughs> Belli canım, o kadar yayın tecrübemiz var.
<laughs> Ben sürekli kafamda çekimleri, programları yaşayan bir insanım.
Evet.
Bana kaldı değil mi?
Kaç harf siliyorsun? Galatasaray biliyorsun.
Bir harf, bir, ben, ben bir harf, bir harf silirim abi.
<laughs> Şampiyon diyorsun.
Daha çok var abi. Daha çok var abi. Ben bir harf silmenin doğru olanın olduğunu düşünüyorum.
Hayır, şampiyon şeyi koyuyor sadece.
Hayır.
Geri kalan hepsini siliyor.
Ha, daha şey koyuyorsun.
Aynen. O
Galatasaray şey koyuyorsun. Kalan şampiyondan geri kalan harfleri siliyorsun.
Evet evet, başka yok. Tabii tabii aynen.
Sen?
klasik Galatasaraylı. Yani şamp, şamp gibi.
Ben de Şam diyorum.
Yarısı yarısı geldi gibi.
En az anlamlı Şam bir şehir olarak Galatasaray Şam kullanıyorum.
Evet, evet.
Ee, evet.
Devrede oldu, yarı yarıya gibi geliyor bana.
Sadece şey koydu. Onu da bak şuradaki mahalle baskısından dolayı koydu biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani hiç bu rüya muhabbeti olmasa Galatasaray'ı bile koymayacaktı.
Yoksa hiç koy. Fener avantajlı.
Gal yazacaktı.
<laughs> Fener
Aynen.
<laughs> Aynen.
avantajlı diyebilir.
<laughs> Galatasaray deplasmanlara gidecek.
Fikstüre baktım yüzde doksan Fenerbahçe şampiyon diyebilirdi yani.
Aynen. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bundan iki hafta önce falan burada yapay zeka, mapay zeka Önder abi anlatıyordu. Galatasaray'ın şansı zor falan filan yapay zeka diye. Ne değişti? Abi bir galibiyet değişti sadece. O yüzden sakin.
Yapay zekaya kalsa oho. Yapay zeka daha o kadar zeki değil. Ben tatmin olmadım onun zekasından.
Bence de.
Ha, öyle diyorsun da milyonerin yapay zekası her şeyi biliyor.
Milyonerin ayrı. Milyonerinki daha gelişmiş bir yapay zeka.
Doğru.
Evet.
Henüz diğerleri o kadar gelişmiş değil.
Olabilir.
Ee, peki maça geçelim. Aslında bence oyunla skor arasında fark var. Yani oyun skor kadar rahat değildi bence Galatasaray'da. Özellikle ilk yarı.
İlk kırk beşe katılıyorum.
Evet.
İkinci yarı zaten skor şey koptu.
Tekrar izlediniz mi maçı?
Ben izledim.
Evet.
Ee, ben de izledim.
<laughs> İzleyip Berk'e laf atıyordum ya gece zaten.
Bu güzel. Üçümüz de gece, üçümüz de gece izliyor olmak. Ben şeye çok dikkatimi çekti. Üçlü oynarken çok bozuk ilk yirmi dakika. Hemen dörtlüye dönünce, dörtlüye dönünce de to- çok iyi toparlamış.
Hemen dönüyor.
Evet.
Yani üçlüyle ilgili çok başka problemler de var. Onları açmak lazım. Teknik taktiğe girelim mi şimdi direkt?
Hemen girelim.
Bence mesela Kaan Ayhan'ı ben mesela şey düşünüyordum. Dörtlünün sağ beki olmuyor falan diyorum ya. Kaan ve Abdülkerim aslında üçlünün sağ ve sol stoperi için de biraz problem yaratmaya başlıyorlar. Abdülkerim'in de Kaan'ın da ayağı çok düzgün diye, e, oyun kuruculuğu falan iyi diye şey kurguluyoruz yani. Geriden oyun kurulabilir, öne çıkabilir ama öne çıkabilecek hızları artık hiç kalmadı. O yüzden Davinson çıkıyor adam kendi başına. Kaan'la Abdülkerim sürekli arkada kalıyor. Denge bozuluyor. Şuradan bozuluyor. Kaan'la önündeki sağ kanat bek arasında, Barış Alper arasında çok fazla boşluk bırakılıyor.
Evet.
Ve solda da Jakobs veya kim oynarsa orada mesela.
Aynı şey.
Onunla Abdülkerim arasında da çok ciddi boşluk bırakıyor. Sağ ve sol stoperin çıkması lazım. Hatta bence üçlünün en iyi oynandığı maç Kaan merkez stoperdi, Davinson sağ stoperdi.
Doğru.
Sonu yediği maç. Davinson çıkıyor çünkü orada. Sağ kanat beki rahatlatıyor. Yani orada atlet stoper vesaire deme.
İşte
Yani dörtlüde de Kaan gelemiyor. Ben Kaan'ı çok seviyorum ama Kaan dörtlüde de sağ bek olarak, üçlüde de sağ stoper olarak problem yaratıyor abi.
ben zaten o yüzden üçlü oynanıyorsa kenar stoperlerin, sağ ve sol stoperin hep bekten bozma oyuncular olması gerektiğine inanırım. Hem hızlı hem de topla beraber kat etmeyi bilen oyuncular. Şimdi Abdülkerim'le Kaan Ayhan'ın ayakları iyi. Ama bunlar topla beraber oyuna katılımları o kadar e, kenar stop, bekten bozma oyuncular kadar değil. Uzun top atarlar, hat kıran pas atarlar ama bulundukları yerden atarlar. Mesela atıyorum bir Bastoni'nin yaptığını, gerçi Bastoni de yani bekten bozma bir oyuncu değil ama.
Sana şöyle bir şer, şer koyacağım ama. Galatasaray'ın oynadığı sistem için bunun geçerli olduğunu düşünüyorum. Bu kadar savunma çizgisini öne çıkartan, bu kadar baskıyla oynayan takımlarda yüzde yüz senin gibi düşünüyorum.
Evet.
Böyle oynamayan takımlarda üç tane
Tabii tabii böyle oynayan.
Aynen.
konvansiyonel stoper de kullanabilirsin.
Ama o zaten beşli.
Aynen.
Ben onunla üçlüyü ayırıyorum zaten. O senin dediğin oynayan takımlar beşli oynuyorlar zaten.
Evet.
Ya beşli diyemem ama kanat bekin daha yakın olduğu düzenlerde oynuyorlar.
Evet.
Evet ya da
Haklısın.
Mesela bak Kaan'ın da çok iyi oynadığı üçlünün sağ stoper maçı Avusturya maçı Türkiye'nin. Türkiye underdog'tu. Yani bera-
Tabii.
beşli abi o. Üçlü değil işte.
beraberliği kabul et. Ha, beşli. O zaman Kaan zaten dar alanda oynadığı için çok iyi. Ama Kaan'a geniş alan verince önünde Hasan Ali ile otuz metre var, Barış'la kırk metre var. Onu verdiğin zaman Kaan'ı zaten bitiriyorsun yani. Gelemiyor, gidemiyor. Kaan'ın da yapacak bir şey yok. Yok yani öyle bir atletizmi adamın.
Evet.
Evet.
Orada bence ciddi yani üçlüde de problem oluyor. Ben dörtlüde hep sağ bek Kaan problem diyordum ama üçlüde de problem.
Ben o yüzden hep şey diyorum işte sol stoper Jakobs, sağ stoper Davinson, Ortada mesela atıyorum onun transferde son bölümde önemli haberlerimiz de var. Onu da söyleyeceğim, anlatacağım. Konuşuruz. Ortada Skriniar. Ben o yüzden Skriniar'a senden daha sıcağım. Ben çünkü orada sol stopere ben Jakobs'u kodladım kafamda hep. Sağ stopere de Davinson.
Ama Jakobs çok sakatlanıyor abi. Yani Jakobs'a nasıl güvenip de direkt ilk on bir?
Orada bir plan değişikliği olabilir zaten. Onu anlatacağım. Oraya gelme şimdi.
Ha.
E,
Tamam.
Evet. Bir de
programın sonunda onu
Tamam.
Jakobs'un hiç daha sol stoper
anlatacağım.
Evet.
performansını görmedik. Sıfır.
Mesela bak sol kanat bek dün
Tamamen varsayım üzerinden gidiyoruz aslında.
Oynar abi oynar yani. O
dün
Ben de seninle aynı düşünüyorum.
varsayım mantıksız bir varsayım değil.
Hatta birçok kez bunu söyledim. Hatta bu yüzden sosyal medyada güzel lincimi de yedim. Ama e, hiç görmedik abi.
evet.
Tamamen varsayım.
Bundan da linç yemeyelim be kardeşim. Bundan da linç yemeyelim ya.
Valla maalesef yedik. Çünkü Abdülkerim konusunda insanlar çok hassas. Onu da anlayabiliyorum. Gerçekten son dönemde Selçuk İnan gibi Türkiye tarihini, futbol tarihini değiştirdi Abdülkerim transferi.
Yüzde yüz.
Evet. Ama dün mesela bizim ilk tartışmaya başlama konumuz seninle ki güzel bir tartışma. Hakikaten geliştirici bir tartışma. Ben Abdülkerim'in mesela sol stoperde bayağı büyük problem yarattığı kanaatindeyim. Her şeye rağmen ne kadar ayağı da iyi olsa, ne kadar hava toplarında iyi de olsa sol stoperde, yani dün mesela izliyorum Boamerte'nin koşularında sen mesela şey söyledin. Boamarte ile zaten nasıl eşleşsin? Hani adam zaten çok hızlı. Evet doğru ama Boamarte ile şunu demiyoruz adama. Tartar piste çıkartalım, işte silah çakalım, hadi koşsunlar yan yana Boamerte'yi geç. Böyle beklentimiz zaten yok.
<laughs> Zaten Abdülkerim başlamaz ki koşuya da.
Zaten başlamaz yani.
<laughs>
Konu o değil. Konu gerçekten iki bek arasında, yani o iki bekin gerçekten stoperlerle arası açıldığında geniş alanda Abdülkerim'in önüne atılan, ki Eyüpspor maçında zaten maç önünde izlettiler bize Arda Turan'ın açıklamalarını. Ya Abdülkerim'le bek arasını kullanın diyor yani. Herkes aynı şeyden faydalanmaya çalışıyor.
Tabii orta sahadaki çocuk neydi o Ampem'e asisti yapan, uzun topu atan Taşkın.
Taşkın.
Taşkın'a hissettiğin zaman oraya uzun at diyor. Yani onu söylüyor mesela.
Abi her maçta aynı problem var.
Ben ona katılıyorum bu arada. O yüzden zaten ısrarla Jakob sol stoper diyorum ben. Ona yüzde yüz katılıyorum. Ben sadece şeye karşıyım. Yani sadece atletizm üzerinden Abdülkerim eleştirisi oluyor bazen. Senin yaptığın değil o. Ona karşıyım. Yani tabii ki birebir de Boa Morte geçecek. Yani herkesi geçecek zaten Boa Morte. Sen hızlı bir... Ya Jakobs'u da geçebilir Boa Morte. Çünkü sen sonuçta yüzünü dönük karşılıyorsun. Adam senin arkana doğru koşuya başlamış oluyor. E zaten atletik adam. Onu ondan bahsediyorum. Ama bunu takım kurgusu içerisinde şey yapmanın bir yolu var. Ben dün o pozisyonun başına özellikle bir pozisyon üzerinde konuşmuştuk seninle canlı yayında. Top kaybı demiştim. Top kaybı değil. Geriden bayağı pasla çıkmış Kayserispor o pozisyonda.
Abi pres yapıyor Galatasaray. Kartal çok güzel çıkartıyor topu.
Ama yapamıyor işte abi. Yani oradaki o yani
Evet.
Ama o risk hep var Berk. Yani o riski alarak oynuyorsun zaten sen.
o risk hep var.
Yani oradan o top çıktığı anda Abdülkerim'in arkası geçmiş olsun yani.
Ama işte yüzde yüz o tespite yüzde yüz katılıyorum. Ama onu engellemenin yolunun ben Abdülkerim'le oynuyorsan eğer sonuçta her oyuncunun bir zaafı var. Öndeki baskıyı daha doğru yapmak olduğunu ve o topu, o pası o kadar iyi verdi. O paralel pasları da çok iyi çalışmış bu arada Kayserispor.
Evet, çok iyi.
Birçok şeyi çok iyi çalışmış Sinan Kaloğlu. Gerçekten çok saygı duydum oyunda. Ben Fenerbahçe maçında da beğenmiştim.
Kesin.
Bak iki maçta fark yedi ama bence teknik direktörle fark yarattı. Yani bu tamamen kaliteyle alakalı sonuçlar.
E, o paralel pasları da çok iyi çalışmış. Orada ön alan baskısıyla buna önlem almak durumundasın. Bunu savunuyorum sadece. Yoksa senin tespitlerine yüzde yüz ben de katılıyorum.
Yalnız e, Sinan Hoca ne kadar iyi çalıştıysa Okan Buruk da yirminci dakikada hemen üçlüden üç iki dört bir bu arada.
Evet.
Evet.
Üçlü savunma üstü Sara Torreira, Jakobs ileri kanat bek gibi, Barış da ileri kanat, yani forvet gibi aslında üç dört iki bir gibi değil.
Evet. Evet.
Yani üç iki dört bir.
dört bir. Öyle oynuyor Galatasaray.
Evet. Zaten öyle oynuyor Galatasaray abi.
Yunus Mertens iki on numara, Barış Jakobs iki forvet gibi yani Jakobs.
Jakobs oynasa bile yine asimetrik olmuyor abi.
Evet.
Yine bildiğin senin dediğin gibi
Evet. Evet. Jakobs forvet
Evet evet.
üç iki dört bir oluyor.
gibi. Forvet, forvet gibi oynuyor
Kanat forvet gibi oynuyor.
Zaten Jakobs'un daha önceden kanat bek oynadığı maçlara da bakın.
kanat bekler.
Tamamen sondaki pozisyon iz düşümlerini aldığında Jakobs yine orada zaten. Yunus nasıl oynadıysa kanat bekte Jakobs da aynısını oynuyor.
Bu arada üç iki dört bir biliyorsunuz City'nin ve Pep Guardiola'nın da sürekli yaptığı, işte birçok teknik direktörün üç iki dört bir yapmaya çalıştığını biliyoruz yani büyük takım teknik direktörleri. O da üç iki dört bire dönüyor.
Ben F M'de yaptım, paramparça oldum.
Ya çok zor işte. Ama baktın mesela çok hızlı çıkıyor paralel paslarla vesaire. O zaman da şeye dönüyor işte. E, hemen dörtlüye döndü ve
Dörtlü.
Hemen döndü.
dörtlüde yirminci dakikada döndü ve takım toparladı. yirmi, ilk yirmi dakikayla yirmiden sonrası arasında çok fark var yani. Orada Okan Hoca'yı e, tebrik etmek lazım. Ama Jakobs'la ilgili de şunu düşünüyorum ben. Üçlünün sol stoperi, ya hepimiz diyoruz hızı ve çabukluğuyla olabilir ama ya Jakobs mesela şeyle çok iyi savunma yapmıyor aslında. Doğru pozisyon alarak yapmıyor. Hızıyla çok iyi yetişiyor. İnanılmaz hızlı adam Jakobs. Yani altmış yetmiş metre gelip de yetiştiği pozisyonlarla şey yapıyor.
Ve çekingen değil abi.
Jakobs bence Davinson'dan da hızlı bu arada.
Ha, ama stoperde işte dar alan, dar alana anlık savunuyorsun ya. Orada mesafe verirsen gol yersin. Bu şimdi geniş alan savunduğu için ben zaten yetişeceğim diyor. Hücuma da gidiyor, geri de geliyor ve hızıyla yetişiyor. Dar alanda daha fazla problem olabilir bu. Sonuçta stoper hiç oynamadı çocuk abi.
Doğru ama şöyle bir şey var. Galatasaray daralabildiğinde de çok güzel daralıyor. Yani özellikle stoperleri o çizgiyi ayarlayabildiğinde, öne çıkabildiğinde o zaman Torreira da çok yakınında oluyor. İşte yanındaki stoper de çok yakınında oluyor. Kanat bek de yakınında oluyor.
Tabii.
O yüzden o daha kolay giderilebilecek bir problem gibi geliyor bana geniş alandan.
Dün bu arada ilk yarıdaki en büyük problem o bence. Galatasaray daralamıyor. Torreira ve Sara'ya çok iyi basıyorlar.
Evet.
Ve Kayseri zaten kendi savunma çizgisini de öne çıkartıyor. E Galatasaray hiç oyun kuramamış. İlk yirmi dakika.
Evet.
Hiç yok yani. Ondan sonra bir şeyler düzeliyor işte. dörtlüye döndükten sonra bir de ikinci yarı bence tabii şu da etken. Yunus'un attığı golden sonra mental bir kırılma var.
Kırılma oluyor, evet.
Artı belki fiziksel bir kırılma da olabilir. Çünkü ilk yarı o kadar baskılı oynadı ki Kayseri.
Tabii yoruluyorlar. Evet.
Ya ikinci yarı belki birazcık orada da bir yorulma olmuş olabilir.
Bence yoruldular. Yani bütün enerjileri kırk beş dakikada gitti.
Evet.
İkinci yarı zaten Galatasaray çok rahat oynadı. Yani Sara'ya mesela basmadığı iki an var. Bir tane yüksek topu Barış'a kontrol edemedi gitti.
Barış'a kontrol edemiyor.
Bir tane daha attı, Barış yanlış koştu. Ayarlayamadı.
Ha, adımını ayarlayamadı.
Zaten ha zaten gelemesen ikisi atıyor hemen anda Sara ve Torreira'ya.
Arkasına düştü. Evet.
Ama Sara ve Torreira'yı baskılamaktan da arka tarafı boşaltıyorsun.
Hı hı.
Galatasaray çok zor takım abi. Savunma yapması inanılmaz zor bir takım.
Çok zor tabii ki.
Yani dar alanı kapatmaya çalışsan, arkada Bülent Uygun gibi dursan, beşli meşli dursan, Mertens, Yunus dar alanlarda delik deşik ediyor ki ilk gol Mertens, şey, Yunus Akgün'ün yine dribbling becerisi.
Yunus'un.
Tabii.
dört artı dört sekiz kişi durmuş Kayseri. Hiçbir eksiği yok ki Kayseri'nin. Galatasaray sekiz kişiye dört kişi gol attı.
Aynen. Bloğu öyle bir deliyor ki Yunus.
Evet, Yunus geldi.
Darmadağın ediyor.
Osimhen kendini dışarı attı. Osimhen'e çıkardı. Osimhen Mertens'i çıkardı. Mertens'in kalecini kurtardı. Barış attı. dört kişi hücum etmişler sadece. Geri kalan duruyor. Kayseri sekiz kişi. Kaleciyle birlikte dokuz kişi savunma yapıyor ama şey yapamıyorsun. Dar alanda Mertens, Yunus inanılmaz tehlikeli. Önde baskı yapsan Galatasaray'a, dar alan becerisini kullandıran, o zaman Yunus ve Mertens önde baskı yapsan problem yaşar. Çünkü uzun mesafede git gel yapamazlar.
Evet.
Hı hı.
Ama o zaman da Osimhen'le Barış'ın var. O zaman da öne çıkmak, savunmayı öne çıkarmak Galatasaray'a karşı yine ölüm.
Doğru.
Uzun top atıyorsun, Osimhen karşı karşıya, Barış karşı karşıya. <coughs> Ki Trabzon'da Şenol Hoca da öyle yaptı mesela. Bar- Barış elli kere pozisyon buldu. Abi geniş al.
Ki Osimhen yoktu o maçta, düşün yani.
Evet.
Evet.
Barış vardı işte.
Evet.
Szalai vardı. Gene iki koşucusu var. Barış, Szalai, Osimhen'le geniş alanda çok ciddi problem Galatasaray. Yunus Mertens'le dar alanda çok ciddi problem. Hatta Sara ve Torreira da geliyor. Yani acayip bir takım yani hücum olarak.